Kendi kendine meme muayenesi düzenli olarak her ay yapılmalıdır. Bu sayede meme dokumuzu tanır ve gelişen değişiklikleri anlayabiliriz. Ayna karşısına geçelim. Belden yukarısı çıplak olsun. Ellerimizi belimize koyalım. Her iki memeyi kıyaslayarak gözleyelim. Herhangi bir şişlik, çöküklük, kızarıklık var mı bakalım. Meme ucunu hafif sıkarak akıntı olup olmadığına bakalım. Elle meme muayenesini ayakta veya ideal olanı sırt üstü yatarak yapabiliriz. Üstte köprücük kemiği, içte göğüs kemiği, altta meme katlantısı, dışta koltuk altı hattına kadar atlamadan muayene edilmelidir. Muayene edeceğimiz meme tarafındaki kolu yukarı kaldıralım. Muayene diğer elimizin üç parmağı ile hafifçe bastırılarak yapılır. Üç yöntem kullanılmalıdır. Birinci yöntem, dairesel hareketlerle dıştan içe doğru kontrol edelim. İkinci yöntem, tüm memeyi yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı hiçbir alanı atlamadan kontrol edelim. Üçüncü yöntem, ışınsal olarak dıştan içe, içten dışa doğru kontrol edelim. Son olarak kolumuzu dirsekten kıvırarak koltuk altındaki lenf bezlerini kontrol edelim. Aynı muayeneleri diğer memeye de uygulayalım. Herhangi bir şişlik, kitle fark edersek bir sağlık kuruluşuna başvuralım.